Selam dostlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Artık sandık açmaktan o kadar yoruldum ki yani şu kıyafetlerle üçüncü dördüncü video çekişim üst üste çekiyorum çünkü çok güncellemeler geldi, videolar sıkışıyor. Böyle ard arda bam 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 sandık açılımlarını yapmaya devam ediyorum abi. Sizler de like'larınızı atıyorsunuz çok güzel bir şekilde, videoları sonuna kadar izliyorsunuz. Bir önceki videomun istatistiğini buraya koymuşumdur. Çünkü bunlar üst üste çektiğim için bilmiyorum ne kadar izledi ne kadar izlenmedi ama eğer okları yeşilse, yukarıya doğru gösteriyorsa video sonuna kadar izlemiş olduğun için onlar yeşil oldu. Eğer izlememişsen zaten aşağı doğrudur ya da yandır büyük ihtimalle. Ee, bu videoda yüz like bekliyorum. Ee, umarım yüz like atarsınız ve video sonuna kadar izlersin. Kardeşimin hesabındayım ve bugün de güzel bir sandık açım videosu bizlerle beraber olacak inşallah. Şimdi en çok seviye yapıyorum. Bu hesabımızda Surge'ümüzü ne yapacakmışız? on bir seviye yapacakmışız arkadaşlar. Ee, ne kadar kalmış? Aa, çok az kalmış. Çok az kalmış. Şöyle yapalım o zaman abi. Önce bir sandıklarımızın çıkma oranlarına bakalım abi. Hızlı bir şekilde. Efsanevi çıkma oranı çok yüksek. Efsanevi çıkabilir abi. Desans gizemli zaten aynı bildiğiniz gibi. Güç puanları çıkma olasılığı da, e, seksen yedi. Çok iyi abi. Ben bu Surge'e şey harcamayacağım. Sandık har-, e, pardon, güç puanı harcamayacağım. Sandıklardan güç puanı çıkarmaya çalışacağım abi. Derken geldi ama altmış geldi ya. altmışı da harcamazsın ya Surge'e. Ne yapsak abi? Ne yapsak? Ne etsek? Ne yapsak? Ne etsek abi? Emz var, Sütü var, dokuz seviye. Bir dakika, şu karakterlere bir bakmam gerekiyor. Ben hangilerini yapmışım, hangilerini yapmamışım hiç bilmiyorum ki. Oo, bir dakika. Burada Tara'ya abanmışım ben. Bu hesapta Tara Belle'ye abanmışım. Tara ve Belle'ye abanmışım ben. Güç puanlarını falan vermişim. Abi bir dakika, burada koltuğumuz da var. Abi Tara'ya verelim ya. Tara farklılık olsun abi. Tara'ya verdim. Böyle düşük güç puanı çıkarsa onu Surge'e veririz ya. Derken Belle'nin güç puanı yeni gelen aksesuara çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz Belle artık bu aksesuarı bastığı zaman ve, e, attığı zaman silahını sekiyor böyle. Aynı Valorant'taki, e, okçu sova var ya, onun attığı ok sekiyor böyle mesela. Bu da aksesuara bastığı zaman duvarlardan falan sektirip rakibe hasar verebiliyorsunuz abi. Ben buradan Surge ya da, e, düşük, e, minnak güç puanları çıkarsa onları Surge'e vereceğim. Şöyle hızlı açmaya devam ediyorum. elli geldi abi, bir dakika. Aa, Tara'ya verelim abi. Tara'ya, Tara'ya, Tara, Tara. Tara iyidir abi. Tara iyidir. Böyle düşük güç puanı bir şey gelirse inşallah Surge'e verip on bir seviye yapacağım da büyük ihtimalle Surge'ü, e, güç puanıyla yapamayıp, e, otuz sekiz geldi. Bak otuz sekizden Surge'e versem ne olur?
Surge. Surge Project abi yok ya, ben kıyamıyorum ya abi. Ben abi en iyisi Surge'ü sandıktan çıkarayım. Derken bir adet Byron'un yeni aksesuarı geldi. Hayırlı ve uğurlu olsun kardeşimin hesabına. Abi ben Surge'ü sandıklardan çıkaracağım ya. Güç puanı güç puanı vermeyeceğim abi. Güç puanları çok önemli derken Lola karakterimiz hayırlı olsun. Kardeşimin sekizinci kromatik karakteri. İki tane daha karakteri eksikmiş. Bakalım ne olacak derken otuz dört daha geldi. Ben abi Surge'ü sandıktan çıkaracağım ya. Kafaya koydum. Bu videoda güç puanı vermeyeceğim ama inat değil mi? O sandıktan çıkacak abi. Şöyle hızlı bir şekilde açmaya devam ediyorum. Jin çıktı. Ee, Surge çıkmadı. Quake Nita sekiz bit, Stu Carl M R P, Belle Rico Byron, e, Rosa Bibi Jackie, Jackie Nani geldi. Amber Brock, Stu Collect derken yeni bir aksesuar daha geldi. Maşallah kardeşim hesabında akıyor ha. Ben ana hesapta sandık açılımı yaptığım için tabii ben bunları çıkaramıyorum. Lanet olsun. Güncellemeden önce açtık. Bunlardan mahrum kaldık. Rico Belle Frank, e, Sprout Dynamike Pam geldi. Hadi bir Surge. Hadi bir Surge. Tara Belle geldi. Acaba Surge gelecek mi? Gelmesi lazım. Amber Jackie, Sandy Frank ve bir adet e, e, Bibi'mizin aksesuarı geldi. Dokuzuncu karakterimiz Grom. Hayırlı olsun. Destansı. Bro hoş geldin. Selamlar. Ben şöyle bir Surge'e bakmak istiyorum. Abi bizim Surge'ümüzün olacağı yok ya. Neyse hadi. Hadi gene iyisin. Dur şu savaş sandıklarından acaba gelir mi ya? Dur. Abi inat ettim ya. Ben buna şey yapmayacağım. Ben buna savaş sandıklarından ben buna çıkarmaya çalışacağım. Evet bak geldi on. Ya var ya işte. İşte abi inat olmanın faydaları. İnat olmanın faydaları abi. Bak gördün mü? Dedim ben sana fazla vermeyeceğim abi. Ha neyse altı tane de boşa gitti ama olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle baş tarafa geldik. Şöyle on bir seviye. Bir dakika on bir seviye. Aa bir dakika paramız yok. Nasıl ya? Parasızlık kötü bir şey. Bir dakika. Şuradan para almamız lazım. Nerede bizim paralarımız? Bir dakika. Bütün paraları da almışım ha. beş yüz altın şuradan aldım. iki yüz de buradan aldım. Galiba yeterlidir. Şuradan Surge'ümüzü on bir seviye attık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Buradan da bir adet, e, güç veremiyoruz. Hız veremiyoruz. Hız verelim abi. Tamam, hız olsun. Şöyle bir adet kalkan, bir adet hızımız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ama şimdi ne yapacağız? Taramızı yükselteceğiz abi. Taramızı şöyle alalım. Ne kadar paramız kaldı? Bayağı bir sandık açmamız gerekiyor. Bir dakika. Şöyle hemen turbo, turbo moda geçelim abi. Turbo mod. Turbo sandık açma moduna geçelim.
Bu sezon çok fazla sandık biriktiremedim hesaplarda, farkındayım. Ee, Squeak'in yeni kalıntı aksesuarı geldi. Biliyorsun iki hafta bir hasta olmuştuk. Bayağı bir oynayamamıştık hesapları. Çok fazla sandık biriktiremedim ama no problem. Gene de yetiştirdim bütün hepsini. Böyle hızlı bir şekilde abi, seri hızlı bir şekilde sandık açma olayına geçtik abi. Yalnız hesap şanslı ya kardeşim, hesap bayağı bir şanslı çıktı. İki tane karakter, bol bol aksesuar. Ee, henüz yeni yıldız güçlerini çıkaramadık. Onları da inşallah çıkarırız. Buradan herhangi bir şey gelmedi. yirmi bir. Buradan bir şey gelmedi. yirmi üç. Buradan bir şey gelmedi. yirmi dört. Buradan bir şey gelmedi. yirmi beş. Şöyle güç puanını Tara'ya verelim abi. Ee, bu on bir seviyeleri niye yaptığımı da her videoda söylüyorum ama gene de soran arkadaşlarımız oluyor. Ben bu yan hesapları hem sandık açılım videosu kanalımızda olsun hem farklı yani içerik olsun diye yapıyorum. Hem de bazen arkadaşlarım lazım oluyor. Abi diyor işte sene Tara var mı on bir seviye? Ana hesabımda olmuyor ama yan hesaplarımda farklı farklı on birler yaptığım için ne oluyor abi? Onlara yardımcı olmuş oluyorum bu şekilde. Yani giriyorum bu hesaba, adama yardım ediyorum mesela örnek olarak. Takipçiler olsun, diğer arkadaşlar olsun, yardımcı olmak için e, güzel oluyor yani. Oo, Meg
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
efsanevi çıkardık. altıncı efsanevi geldi. Son efsanevi Meg geldi. Oha, çok iyi. Son efsanevi Meg geldi. Hayırlı olsun valla. Şaşırdım. Anlamadım ilkten. Wow, güzeldi. Güzeldi. Bu video çok iyi abi. Evet, şöyle Meg'imizi aldık. Herhangi bir şey gelmedi. Şöyle yaptık. Taramıza tekrardan veriyoruz. Ya ben şu, e, güç puanını sandık açtığımızda verme olayına biraz takıldım ya. Keşke böyle hani güç puanı gibi biriktirebilsek, şey böyle güç puanı biriktirebilecek olduğumuz sistem yapsalar. Mesela hmm, jetonları hani mesela, e, jetonlar var ya, hani daha fazla jeton kazandığımız katlayıcılar var ya. Nasıl onları biriktirebiliyorsak hani güç puanlarını biriktirebildiğimiz, e, bir yer olsa aslında çok iyi olur. Yani böyle mesela, e, güç puanını böyle savaşçıların olduğu katmana koyup oradan tıkladıp tıklayıp da versek aslında daha iyi olur ama maalesef böyle uygun görmüşler ama ilerleyen zamanlarda tabii ki de bunu hallederler diye düşünüyorum abi. Şöyle son yedi yüz elli, e, kalmış. Bir dakika. Acaba on bir seviye yapar mıyız şeyde, Taray'da? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben buradan abi Tara'ya bir beş yüz yapıştırsam. Şöyle bir yapıştırayım. iki tane on bir seviye mi? Oha, bir dakika.
Şöyle verdim. Ondan sonra şuradaki yüzü de veriyorum. üç yüz yaptı. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben bunu var ya bu videoda... Abi ne oluyor? Eş çıktı gene. Destansı karakter olarak, yani destansı, ee, şeyde çıktı. Destan, destansı e, oranda çıktı. dokuzuncu kromatik. Bir dakika abi, ben bir e, güç puanı çıkarmak istiyorum. Bir dakika, güç puanı. Mega sandıktan güç puanı atarsa çok sevinirim ya. Gerçekten. Şu an sadece güç puanına ihtiyacım var. Bir tane on bir seviye karakter mi yapacağız bu videoda? Bir dakika. İşler değişti. Ama güç puanı atmıyor. Bir dakika. Gene atmadı. Hadi son mega. Hadi güç puanı. Gene gelmedi. Bir dakika. Abi. altmış sekiz. Hadi güç puanı. Gelmedi abi. Gelmedi. Aksesuar geldi. Shit. Gelmedi ya. Sen ciddi olamazsın ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Taramız maalesef böyle kaldı abi. Bir sonraki sezon büyük ihtimalle yükselecek dostlar. Ee, <laughs> kusura bakmayın. Şanssızlık işte. Megalardan iki tane çıksaydı güç puanı. Ee, bu da on bir seviye olacaktı abi. Ee, bir başka video görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.